Uçurumun kenarındayım. Pisliğin bataklığın içindeyim. Kolay gelsin. Sağ, Sağ olun. Burası neresi? Pisliğin, bataklığın içi. Tabakhane. Burada deri önce tuzlanır. Bozulmasın diye. Deri. deri tuzdan ötürü bozulmaz ama kokusu cihane açmıştır. ya dayanıp burada çalışacak maharetli kişiye debah denir. Bir adam debah olursa bir daha ömrünün sonuna kadar kötü koku duymaz. Debah derileri meşe kabuğu ve kireçle işleyerek kurtar derinin kıllarından ayrılması gerekirse ıslatır. En sonunda işlenecek olan esas deriyi ortaya çıkartmak için derinin cinsine göre 3 ila 12 ay arasında davakane havuzunda bu deriler bekletilir. En sonunda deri kıvama geldiğinde ve bahonu taştan taşa çalarak işler. Meşin yapar, sahtiyan yapar, Hatta güderi ve kösele yapar. Debah pislikten, bataklıktan intikamını döve, döve taştan taşa vura vurarmış. Onun intikamını herkes üstünde taşır. Kah ayakkabısıyla, kah kemeriyle, kah ceketiyle. Bir yerden de bakarsan bu debahın övünçtür. Aslında ...insanların üstünde taşıdığı da odur. Ben de bağmayım. Tahminim varsa. Evet, uçurumun kenarındasın. Pisliğin, bataklığın içindesin. Ya yerden uçacaksın, ya da herkes senin övüncünü üstünde taşıyacak.